Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Friday on üçte Game oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kimse yok, tek başımayım aman. Ee, evet arkadaşlar, Friday on üçte Game oynuyoruz. Biliyorsunuz ki e, on üçüncü Cuma oyunu var arkadaşlar. Steam'de kaldırıldı lisansı bittiği için. iki bin on yedi çıkma bir oyundu arkadaşlar. iki bin yirmi üçte lisans bittiği için kaldırıldı her yerden. PlayStation, Epic Games falan filan her yerden kaldırıldı. Ama bende durduğu için, ben oyunu aldığım için, önünde hala Steam'de oyun olduğu için sizlere bir çekeyim dedim. Ve bir farklılık yaratıyorum arkadaşlar. Ee, şu an oyun hiçbir yerde yok. Ama ben çekiyorum. Ve bütün YouTuber'lardan bir farklılık yaratmaya çalışıyorum kendime şu an. İnşallah siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, ben bu oyunu oynadım arkadaşlar zaten. Ee, iki bin on yedide falan ilk çıktığında oynamıştım ben bu oyunu. Çok güzeldi. Yani Dead by Daylight bilirsiniz. Onun çakması. Yani Dead by Daylight on üçüncü Cuma'nın çakması arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Ee, işte arkadaşlar öyle böyle oynayacağız bunu. Ee, ikinci bölümde Eymen'le beraber olacağız arkadaşlar. İkinci bölümde de Eymen'le getireceğim. Eymen'le beraber Friday on üçte Game oynayacağız. Çok uzatmadan hadi geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Oğlum bu orospu çocuk kim lan? Neyse arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi online play yazıyor. Buradan lobilere katılabiliyoruz. Belki şunun lobisine katılalım bana. Oğlum chat yok ananızı. Lan! Bu ne amına?
Belinda gibi mankenler.
Ne oluyor lan? Dur dur. Oğlum ben sizin için ananıza küfür etmez miyim ya? Orospu çocukları sizi. Eymen'i çağır abi. Eymen'i çağır hemen. Invite invite Eymen'i çağır. Ananızı. Özcan mı? Dafne mi? Ananızı sikerim. Orospu çocukları. Çocukları. Niye küfür ediyorsun ki? Ha ne oluyor? Technology bin dokuz yüz seksen dört.
İsrail akıllı ol, senin aklın başından alırım ha.
Oha! Aa, Jason geldi.
Belinda gibi mankenler. Belinda gibi mankenler.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
Belinda gibi mankenler.
Oo. E ne oldu şimdi? Aa, başladık.
Is that real? This can't be real.
Orospu çocukları geliyor. Açın yoldan. Aman kodukları. <laughs> Ne?
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
Let's go.
Galericiler, pırlantacılar.
Hop hop hop.
Belinda gibi mankenler.
Aa, Jason geliyor. Ananı sikeyim kaç. Ananı sikeyim kaç, Jason geliyor. Jason müzik ne güzel değil mi Jason? Müzik çok güzel değil mi Jason? Hadi sen müzikle ilgilen biraz.
Müzik diye gel Jason. Jason gel dedi mi? Gelmiyor, tamam. Şimdi bizim arabayı onarmamız lazım. Onun için benzin, anahtar gibi şeyler lazım. Ben bu oyunu çok iyi biliyorum. Yok lan kılıcı al, kılıcı al. Aman aman. Jason gelirse saplarız. Da biz niye karıyız amına koy? Neyse tamam, sorun yok.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Aç kapıyı lan. Aç. Bu neymiş? Bir şey yok ki burada da. Saklanalım mı? Saklan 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 saklan. Ne oluyor? Müzik arttı, bir şey oluyor. Jason gelecek, sikecek bizi. Tamam neyse. Çık lan. Korkan çocuğu olmaz, ananızı sikerim şimdi sizi. Hop amına. Müzik de full amına koyayım şimdi Jason gelirse altımıza sıçacağız ya. Neyse. Ha boru oğlum, Allah boru daha iyi amına koyayım. Bir vurdum öldürür. Bu ne ya? İncecik Eymen'in götüne mi sok? Oğlum ne oluyor? Dodo sıçak. Lan!
Belinda gibi mankenler.
Ananı dili geliyor. Dili geliyor. Kim geliyor lan? Ananı sikeyim. Jason burada. Jason burada, gördünüz mü arkadaşlar? Ananı sikeyim. Ne oluyor oğlum, Jason git lan. Ananı sikerim bak senin ha. Burası bir çocuğu. Neyse tamam ya. Korkanın bir çocuğu olur. Ananızı avradınızı sikerim, gel buraya. Amına.
Belinda gibi mankenler.
Ananı sikeyim. Aaaa! Kaç! Korkanın çocuğu olur. Olmaz mı, kaç?
Belinda gibi mankenler.
Kaç! Lan Defne, Daphne mi? Gel buraya. Daphne! Daphne arkada. Daphne arkada. Daphne! Al beni. Daphne arkada geliyor. Daphne kaç. <laughs> Daphne mal mısın?
Hello? Hello? Oh, oh God.
Belinda gibi mankenler.
Mal mısın ya? Yarram bu ne? Üstüme şimdi ne lan? Oğlum benzin alsana ama gerizekalı. Arabayla nereye kaçacağız? Ananla mı kaçacağız arabayla? Daphne. Ağzını sıçarım senin ha. O bak Daphne'ye bak.
Belinda gibi mankenler.
Neyse. Daphne bırakma beni bak, öldürürüm ölürüz şimdi burada. Lan buna bulasalım amına koyayım, al bunu. Vurduk mu kafa yararız Allah'ıma yemin ederim var ya. Daphne gel buraya Daphne. Kapıyı niye kapatıyorsun Daphne?
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Ananı sikerim bak senin ha orospu çocuğu. Kapıyı niye kapatıyorsun yüzümüze? Piç. Neyse bu ne lan? Götünü mü saçı sorunu diye amına koyayım, bu ne? Daphne nerede? Ha, Daphne içeride. Daphne öleceğiz bak Daphne. Bak kapıyı kapatıyor. Orospu çocuğu senin o ananı sikerim bak. Gel buraya. Ha,
Belinda gibi mankenler.
öl. Daphne öl. Ananı sikeyim. Bana geliyor. Hayır hayır Jason dur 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 dur. Hayır Jason dur Jason. Jason.
İsrail akıllı ol, senin aklın başından alırım ha.
Daphne senin o ananı yatırayım. Kafasını asfalta sürttü sürttü.
Belinda gibi mankenler.
Evet arkadaşlar bölümümüzün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Friday on üç The Game'in e, bu kadardı. Diyecek bir şey yok ki ama e, devamı için on like atın. Ya bu on like istiyorum sana koyayım. Bir kere farklı like isteyeceğim. on beş like atın arkadaşlar. on beş like gelirse devam eder arkadaşlar. İkinci bölümde Eymen de olacak. Ee, Eymen'in şerefine on beş değil yirmi like gelirse ikinci bölümde Eymen olacak arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay. Güzel diyor işte Game'in amına koyayım. Jason'ın amına koyayım. O Daphne'ni var ya Daphne. Senin ananı s**.